Evet, bu akşam yemeği olarak da çinekop fırında yaptık. Şöyle koy bakalım. Ay, biraz fazla pişmiş ama güzel yani. Mısır unu, mısır unuyla unladık, yağladık.
Kuyrukları pişmiş.
Çinekoplar. Ahmet sen koyuyor musun? Şöyle alsana şu kepçe var bir altta. Üçüncü katta bak. Öyle Ahmet hazırlamış masayı. Havuç suyu almış. Balıkla havuç suyu. İnşallah güzel gider. Şöyle mi koyacaksın? Hadi bakalım. Şöyle ortasına koy. Çinekoplarımız taze taze. İkişer tane koy önce.
İki tane zaten hazırda bekliyormuş.
Evet. <laughs> Evet, o da benim olsun. Haydi bakalım. Hadi afiyet olsun bize.
Bunlar da sana mı?